Dostlarım merhaba. Bugün sizlere hem iyi haber vereceğim hem de kötü haber vereceğim. Şimdi ilk iyi haberden başlayalım. Shibarium baş geliştiricisi tarafından da açıklandı zaten. Shibarium beta başlıyor arkadaşlar. Bu hafta başlıyor. Hani biliyorsunuz beta vesaire her şey hazır demiştik. Sadece şu an devre dışı bazı test denemeler yapılıyor demiştik. Tamamen artık beta olarak, lansman olarak bu hafta netleşti arkadaşlar. Başlıyor. Faaliyete geçiyor. Test aşamaları geçilmişti zaten. Beta lansmanı olarak diyorum. Tamamen artık Shibarium karşımızda devreye girmiş olarak arkadaşlar artık çalışacak. Bu da beta lansmanıyla birlikte bu hafta kesin. Şimdi kötü habere de geçeceğim. Öncelikle şunu da duyurayım. Tabii Shibarium betası bu hafta başlıyor diye Paw coin de bir eylemde bulundu. Ben dedi ki ben bugünden itibaren Paw coin olarak Shibarium ağında faaliyetlere başlayacağım. Testlere de başlayacağım. Faaliyetlerime başlayacağım. Paw coin. Paw coin için çok soru var. Şu an piyasa sıkıntılı bir dönem içerisinde. Onun için beklemekte biraz fayda var. Zaten kötü habere de geleceğim arkadaşlar. Şimdi Paw coin nereden alınır sorusunu çok soruyorlar. Onu da yorum ve açıklama kısmına koyuyorum arkadaşlar. Nereden alınıyor vesaire. Şimdi şu kötü habere bir gelelim. Powell bugün yine konuşuyor arkadaşlar. Dün konuşmuştu biliyorsunuz. Bugün tekrardan bir konuşmaya daha geçecek. 18.00 itibariyle Türkiye saatiyle 18.00 yani 6'da Powell konuşacak arkadaşlar. Bu şu demek oluyor. Muhtemelen enflasyonun biraz daha sertliğinden yakınacak olabilir. O yüzden şunu demek isterim arkadaşlar. Temkinli olalım. Powell konuşacak çünkü. Görüşürüz dostlar.